Ezop Spor stüdyolarından herkese selamlar. Süper Lig Radar'a hoş geldiniz. Trendyol Süper Lig'in otuz dördüncü haftasının açılış maçı Antalyaspor ile Konyaspor arasında. Antalyaspor çok kritik bir maça çıkıyor. Neden kritik? Çünkü düşmedi, kaldı dediğimiz Antalyaspor bir anda düşme hattının sadece altı puan ilerisinde. Tabi burada geçen haftaki Sivasspor mağlubiyeti Antalyaspor'da büyük bir yara açtı. Alt taraflarda çünkü eğer Sivasspor, Alanya, Bodrum gibi takımlar kazanması durumunda Antalyaspor bugün eğer Konya'ya kaybederse çok sıkıntılı duruma düşecektir. Bu, bu hafta Antalyaspor için çok kritik. Buradan mutlaka galibiyetle ayrılacak, ayrılmak isteyeceklerdir. Konyaspor'a baktığımız zaman ise dokuzuncu sırada ve kırk üç puanda. Konyaspor'da üst üste kazandığı maçlarla birlikte aslında bir bakıma belki Avrupa'ya zorlayabilir miyiz'i düşünüyorlar. dokuz puan fark var ama çok zor. Orta sıralarda Konyaspor bitirecektir. Ama bu maç gerçekten Antalyaspor için kritik. Eğer kazanamazsa çok sıkıntılı günler bekliyor. Çok sıkıntılı, sıkıcı, belki de moral bozucu haftalara içine girebilir Antalyaspor. Ondan dolayı bugün bu hafta Antalyaspor'un biraz daha baskılı, biraz daha iyi oynayabileceğini ve bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Sıradaki maçımız Alanyaspor'la Kayserispor arasında. Düşme hattını yakından ilgilendiren bir maç. Kayserispor Fenerbahçe maçında son dakikada aldığı bir puandan sonra geçen hafta düşme hattının potasında bulunan Rizespor karşısında bir sıfır galip gelmişti. Buraya moralli çıkacaklar. Buradan mutlaka puanla ayrılmak isteyecekler Alanya deplasmanından. Çünkü artık düşmemek istiyorlar. Sadece altı puan var. Gerçekten kritik haftalara giriyoruz. Artık burada puan kayıplarını bütün takımlar çok arayacaklar. Onun için burada Kayserispor puan kaybetmek istemeyecektir. Ama tabii ki de Alanyaspor çok önemli bir maça çıkıyor dediğimiz gibi. Kayserispor'u ağırlayacaklar. Özellikle Alanyaspor son dönemlerdeki düşüşünü devam ettiriyor. Bu sezon gerçekten düşecek gibi duruyor. Geçen hafta Trabzon karşısında çok iyi mücadele ettiler. Çok güzel futbol oynadılar ama dört üç kaybettiler. Bu hafta mutlaka galibiyetle çıkacaktır. Ama Kayserispor burada üç puan için oynayacak. Oynamasa bile bence en azından bir puan almak isteyecektir. Onun için bence puanlar paylaşılır. Sıradaki maçımız Rizespor Gaziantep. Rizespor kendi sahasında Gaziantep'i ağırlıyor. Rizespor geçen hafta Kayseri karşısında aldığı mağlubiyetle büyük bir yara aldı aslında. Düşme hattında hem Kayserispor karşısında puan vermiş olmak hem düşme hattının sadece üç puan önündeyken böyle bir mağlubiyet almak Rizespor için çok büyük bir riskti. Bugün Gaziantep karşısına çıkacaklar. Gaziantep karşısında mutlak galibiyet arayacaklardır. Onlar için çünkü eğer bugün kaybetmeleri durumunda aşağı sıralardaki bir galibiyet bir anda Rizespor'u çok farklı bir yere götürebilir. Ondan dolayı bu hafta Rizespor kazanır diyorum.
Cumartesi günü oynanacak bir diğer maçımız ise Galatasaray ile Sivasspor arasında. Galatasaray moralli geliyor. Geçen hafta Eyüpspor'u beş bir yendikten sonra bu hafta kendi sahasında Sivasspor'u ağırlayacak. Bu maç aynı zamanda hem düşme hattını hem şampiyonluk hattını çok yakından ilgilendiren bir maç. Galatasaray beş puanlık bir farka sahip Fenerbahçe karşısında. Bu hafta Fenerbahçe'den önce oynayacaklar. Ondan dolayı da bu maçı mutlaka kazanmak isteyeceklerdir. Puan farkını sekiz yaparak psikolojik üstünlüğü ele almak isteyeceklerdir. Ama Sivasspor'da şu an alt sıradaki takımla Alanyaspor'la puan puana. Burada Sivasspor mutlaka puan veya puanlar için Galatasaray karşısına çıkacak. Burada alacağı bir puan bile şu an altın değerinde Sivasspor için. Onun için çok iyi mücadele edeceklerini düşünüyorum. Baskılı oynayabileceklerini düşünüyorum. Ama Galatasaray tamamen şu an şampiyonluk parolasında. Kafayı şampiyonluğa takmış bir durumda ve gayet şampiyon gibi oynuyorlar. Ondan dolayı burada Galatasaray'ın daha üstün olduğunu, daha önde olduğunu düşünüyorum. Ve Sivasspor'a puan vereceğini düşünmüyorum. Cumartesi günün son maçı ise Hatayspor'la Başakşehir arasında. Başakşehir geçen hafta Göztepe karşısında dört birlik bir mağlubiyet aldı. Yine deplasmandaydı. Bu hafta tekrardan deplasmana gidecekler. Hatay deplasmanına. Hatayspor'un ise artık küme düşmesi kesinleşti. Ligde herhangi bir iddiası yok. Sadece aslında onur mücadelesine çıkacaklar diyebiliriz bu son beş hafta için. Başakşehir için ise çok önemli bir maç. Geçen haftaki puan kaybından sonra aslında Avrupa'yı Avrupa ile arasındaki puan farkını indirmeyi kaçırdı ve gerçekten çok ciddi bir yara aldı bu yolda. Çünkü arada dört puan puan farkı vardı ve puan farkı Göztepe'yi yense bire düşebilirdi. Ama burada Hatayspor karşısında Başakşehir daha üstün bir oyun oynayacaktır. Daha baskılı oynayacaktır ve buradan hatasız, puan kayıpsız ayrılmak isteyecektir ki Avrupa mücadelesini devam ettirebilsin. Eğer buradan olası bir sürpriz sonuçta Hatayspor'un galip gelmesi durumunda Avrupa'dan Başakşehir çok uzaklaşacak. Onu istemiyordur aslında Çağdaş Atan ve öğrencileri. Ondan dolayı bu maçın favorisi kesinlikle Başakşehir. Pazar gününün ilk maçı Samsunspor ile Eyüpspor arasında olacak. Bu maçta gerçekten çok kritik. Bu hafta gerçekten bütün maçlarımız çok kritik. Çünkü hem düşme hattı, hem şampiyonluk hattı, hem Avrupa hattı derken gerçekten tüm maçlar çok kritik bir durumda. Bugün baktığımız zaman Samsunspor moralli çıkacak Eyüpspor maçına. Geçen hafta Bodrum deplasmanından kritik bir üç puan aldılar. iki bir galip geldiler. Eyüpspor ise geçen hafta Galatasaray karşısında beş bir mağlup oldu. Burada tabii ki de Eyüpspor Avrupa'yı zorluyor. Potadan çıkmışlardı. Son beş maçta e, önemli galibiyetler almış olsalar bile burada tabii ki sıkıntılı durumdalar. E, aynı zamanda tabii ki puan e, transfer yasağı gelmesi, e, sonra maaşların ödenememe durumu gibi söylentilerin kol gezdiği bir orta, ortamda Eyüpspor için bu maç çok kritik geçecektir. Samsunspor'a baktığımız zaman son beş maçın dördünü kaybetmiş bir Samsunspor var. Geçen hafta Bodrumspor maçını kazanarak moral depo oldular.
Burada Bodrumspor karşısında alınan galibiyet sonrasında bu hafta en azından Samsunspor bir puan alarak yerini sağlamlaştırmak isteyecektir. Beşiktaş arkadan geliyor. Arada puan farkı sadece iki. Beşiktaş'la Samsunspor arasında üçüncülük yarışında. Ama tabii ki baktığımız zaman Eyüpspor'da elli puanda ve buradan olası bir Beşiktaş puan kaybında tekrardan o potaya girmek isteyecekler. Zorlu bir maç olacak. İki tarafın da aslında hataları, karşı tarafın hatasını kollayacağı bir maç olacaktır. Ondan dolayı çok böyle seyir zevki güzel geçmeyebilir, gollü geçmeyebilir ama ben buradan puanların bölüşülerek gideceğini düşünüyorum. Pazar gününün ikinci maçı Adana Demirspor ile Göztepe arasında. Göztepe Adana deplasmanına gidecek. Geçen hafta kendi sahasında seyircisinin önünde Başakşehir karşısında dört birlik bir üstünlük sağladılar. üç puanı evine götürdüler. Ee, tabii ki burada baktığımız zaman Göztepe düşme ihtimali çok zor ama aşağı sıralardan tamamen artık orayı hiç düşünmediği bir konuma geldi. Başakşehir'i maçını kazanarak bu hafta da kendi kendine üç puan yazdırarak belki de bir tık daha sıralama tarafında Avrupa potasına yakın yerlerde bitirmek isteyeceklerdir. Ondan dolayı bu maçta zaten Adana Demirspor'un galip gelmesi birazcık düşük gözüküyor. Geçen haftadan moralli gelen Göztepe'nin bu maçta Adana Demirspor'a e, şans vereceğini düşünmüyorum. Pazar gününün kapanış maçı bir derbiyle gerçekleşecek. Fenerbahçe Kadıköy'de Beşiktaş'ı ağırlayacak. Tabii bu maç her iki takım için de çok önemli. Bir taraf şampiyon olmak istiyor. Galatasaray'ın puan kaybını bekleyecek Sivas maçında. Diğer taraf ise Eyüpspor ve Samsunspor'un önünde bitirip, ligi üçüncü bitirip buradan Avrupa'ya gitmek isteyecek. Ee, tabii ki çok kritik. Samsunspor'la Eyüpspor'un aynı hafta oynayacak olması Beşiktaş için de çok büyük bir avantaj. Beşiktaş son dönemlerde birazcık toplanmaya çalışıyor. Yeni e, yapılanma içine gitmeye çalışıyor. Fenerbahçe ise Kayserispor maçında belki de şampiyonluğu bıraktı. Ama ligi yine de son dakikaya kadar, son ana kadar kovalamak istiyor. Güzel, zevkli bir maç izleyeceğiz gibi duruyor. Ama Fenerbahçe Kadıköy'de ben Beşiktaş'ı yenemez diye düşünüyorum. Tabi burada her an her şey olabilir. Kayserispor için de aynı şeyi konuşuyorduk. Buradan belki de bir puanla ayrılabilir ama bir puanla ayrılması durumunda Fenerbahçe için çok sıkıntılı günler, çok daha sancılı günler olabilir. Ondan dolayı bu birazcık istifa çağrılarında olmasından kaynaklı takımın hem Mourinho hem de Ali Koç tarafından biraz daha baskılı oynayacağını düşünüyorum. Ondan dolayı da Fenerbahçe bu maçı kazanır gibi duruyor.
Trendyol Süper Lig'in otuz dördüncü haftanın kapanış maçı Kasımpaşa ile Trabzonspor arasında oynanacak. Bu Trabzonspor için aslında önemli bir maç. Son dönemde Fatih Tekke'nin gelmesiyle birlikte yükselişte olan bir Trabzonspor oyunu var. Burada Kasımpaşa karşısında galibiyet arayacaklar. Çünkü çok kritik bir haftaya girdik. Bu kritik haftada hem Eyüpspor, Samsunspor kendi içlerinde oynuyor, hem de Beşiktaş, Fenerbahçe gibi bir deplasmana gidiyor. Şu an Trabzonspor kırk beş puanda, sadece yedi puan gerisinde Avrupa potasından. Ancak olası bir Beşiktaş mağlubiyeti, Eyüp'ün kaybetmesi durumunda Trabzonspor bu maçtan galip, galip ayrılırsa son dört haftaya belki de sadece üç puan farkla girecekler. Burada neler olacak, neler bitecek görmemiz gerekiyor ama Kasımpaşa'da çok kolay bir lokma değil. Burak Yılmaz'ın oyunuyla birlikte daha da aslında kendini yukarılara çeken bir Kasımpaşa var. Zorlu bir maç olacaktır ama Fatih Tekke Avrupa potasına, potasına girmek için, Avrupa'ya gitmek için mücadele gösterecek diye düşünüyorum. Onun için ben Trabzon'u bu maçta favori olarak görüyorum. Ama tabii ki de Burak Yılmaz ve ekibi çok kolay bir lokma değil. Buradan beraberlik veyahut da Trabzonspor'un galibiyeti olabileceğini düşünüyorum. Bir Süper Lig Radar'ın daha sonuna geldik. Bizleri beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.